Çiftçi ve üretici kardeşlerim, biz göreve geldiğimizden itibaren üretici ve çiftçi kardeşlerimiz için çok değişik alternatif ürünler, alternatif işler yapmaya başladık. Bugün bu gördüğünüz alanda 55 dekar alan Cihanbeyli Belediye Başkanımız bize burayı 19 yıllığına <clears throat> verdi sağ olsun. Biz de burada geldik. Cihanbeyli'de eksik olan ne derdik? Bazı üretici arkadaşlarımız, kardeşlerimiz dedi ki yani Cihanbeyli'de ağaç sevgisi az, onun için bir meyve bahçesi oluşturabilirsin dediler. Ve biz burada harekete geçtik, hemen başladık. Şu anda görmüş olduğunuz alanda çok çeşitli meyve ağaçları var. 800 adet kadar bir meyve ağacı var burada. Buranın tamamını telle çevirdik, kapılarını yaptık, elektrik, kuyu kazdık, damlamalarını döşedik. Şu anda ağaçlarımız, meyve ağaçlarımız güzel. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu alanın bir kısmında da soğuk sera oluşturduk. Bu soğuk serada Cihanbeyli'ye bir örnek olsun diye seraya şu anda marul ektik. Kıvırcık marul ve düz marul ektik. Bu Cihanbeylilere bir örnek olacak inşallah. Bundan sonraki süreçte alternatif farklı ürünler yetiştirsin diye örnek bir bahçe oluşturduk. Bu marullar 45 gün sonra yetişecek ve maruldan sonra da inşallah domates yetiştireceğiz. Bu bahçede oluşturmak istediğimiz bazı şeyler de var. Soğuk sera ve gezen tavuk gibi projelerimiz de var. Bunun içerisinde buraya üreticilerimiz gelecek. Orada bir piknik alanı oluşturacağız, kameralar oluşturacağız. Burada hem çiftçilerimiz hem dinlenme vakti bulacaklar hem de burada örnek bahçede neler yetişiyor, nasıl yetişiyor, onlara o konuda bilgi vereceğiz. Biz Cihanbeyli'de ağaç sevgisi çoğalsın diye yaklaşık bir valilikle devreye girerek 10 bin kadar bir karaçam ve sedir çamı ücretsiz olarak dağıttık. Bu çalışmalarımız devam edecek inşallah. Bu da Cihanbeyli için bir örnek çalışmamız. Değerli üreticilerimiz, burası da kurmuş olduğumuz sera, KOP İlçe Tarım ve Ziraat Odası işbirliğiyle Cihanbeyli üreticilerimize örnek olsun diye bir sera oluşturduk. Burada da yaklaşık 5000 adet kadar bir şu anda marul ektik mevsim itibariyle. Bu maruldan sonraki süreçte inşallah domates ekeceğiz. Örnek bir Cihanbeyli'de sera olacak inşallah. Bu meyve bahçesinin içerisinde oluşturduğumuz bir sera. İnşallah bu seranın devamı gelecek. Bu seranın metrekaresini arttırarak devam edeceğiz inşallah. Bu sera içerisinde üreticilerimiz gelecek. Burada bir piknik alanı oluşturacağız. Burada üreticilerimiz hem dinlenme fırsatı bulacaklar, hem burada da nasıl yetişiyor, onunla alakalı bilgiler vereceğiz inşallah. Cihanbeyli üreticilerimize, Cihanbeyli'mize hayırlı uğurlu olsun inşallah.